Fenerbahçe, Türkiye'nin en önemli kulüplerinden biri değil mi? Ama tam 11 yıldır kupa kaldırmayı başaramıyor. Neden böyle peki? Teknik direktör değişimleri bir yana, her sezon yeni kadrolar oluşturulmakta. Büyük beklentiler düşük sabırla karşılanıyor. Her yıl, bu yıl o yıl deniyor. Ancak son haftalarda puanlar kayboluyor, umutlar sönüyor. Taraftar her zaman destekliyor ama baskı büyük. Rakipler istikrarlı bir şekilde galip geliyor. Fenerbahçe ise o istikrarı arıyor. Bu durum sadece futbol değil. Bir zihinsel sınır, kırılması gereken bir zincir vardır. Fenerbahçe zirveye yeniden yükselebilir mi? Belki de asıl soruyu sormak gerek. Kendisine mi engel oluyor? Daha fazla video için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.